CGM'lerle ilgili gerek karşılaştığım insanlar gerekse videolardan çok fazla soru geliyor. Özellikle çok çok maliyetli olduklarıyla ilgili genel bir kanı var. Bugünkü videonun amacı bunlarla ilgili aklınıza takılan birkaç soruyu cevaplamak. Birincisi, gerçekten CGM'ler esasında maliyetli ama çok çok maliyetli değiller bana sorarsanız. Çünkü bu yolda harcadığınız emek ve zamanı düşündüğünüz zaman belki çok hızlı yol alabilmenize, kendinizden, vücudunuzdan ilgili önemli bilgilere kavuşabilmeniz için gerekli olabilirler. Videolarımın hep başında da söylediğim gibi ben herhangi bir bu kanal tıbbi bir kanal değil veyahut da benim tıbbi bir tavsiyede bulunmam söz konusu değil. Sadece kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. CGM'lere başta ben de ticari cihazlar olarak yaklaşmıştım. Çünkü CGM'ler esasında tip 1 diyabet hastalarının yaşam standartlarını daha iyileştirmek için yapılmış cihazlar. Yani her gün parmağını delip kan şekeri ölçümü yapıp insülin kullanmanın yerine geçen, artık telefonunuzdan veyahut da kendi takip cihazlarınızdan şekerinizi anlık takip edebildiğiniz cihazlar olarak tip 1 diyabet hastaları için gerçekten mucizevi aletler olarak piyasaya çıktılar. Fakat tabii sonuç nazarı itibaren bizim hepimizin probleminin insülin direnci ve glikoz değerlerimizin hızlı artması ve inmesi gibi sebeplerden kilo ve obezite mücadelesi içerisinde olmamızdan dolayı bu cihazları tip 2 diyabet hastaları ve insülin direnci olan insanlar kullanmaya başladılar dünya çapında. Özellikle Amerika'da insülin direnci ve kilo ve obezite mücadelesi içerisinde olan insanların şu anda günlük kendilerini tanımaları ve yaptıkları beslenmeyle ilgili anlık bilgileri alabilmeleri için pek meşhurlar. Kilo ve obezite mücadelesi içerisinde olmayan sağlıklı, hatta profesyonel sporcular bile tarafından kullanıldığını sosyal medyada ve internette görebilmek mümkün. Ülkemize geldiğimiz zaman esasında dünya çapında iki tane önemli marka var bu cihazları üreten. Bir tanesi Dexcom, bir tanesi de Freestyle Libre. Ülkemizde her ikisine de ulaşabilmeniz mümkün. Freestyle Libre 3 modelini, yani en son modelini hala da ülkemizde getirmiş değil. Tahmin ettiğim bunun sebeplerini birazdan size izah edeceğim. Dexcom ise G6 modelini artık getirmiyor. En son modeli olan G7'nin modelini ülkemizde satışa sunmuş vaziyette. Fiyatlarıyla ilgili bir bakacak olursak Libre 2'nin bugünkü satış fiyatı, biliyorsunuz bunlar hızlı şekilde değişebiliyorlar. 2155 TL bir sensör, 14 gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu da günlük sensör maliyetiniz 153 TL gibi bir rakama getiriyor bugünkü rakamlarla. Dexcom G7'ye geldiğiniz zaman ise daha maliyetli bir sensör. Dexcom G7'yi en fazla 10 gün kullanabiliyorsunuz ve maliyeti 3000 TL bugünkü rakamlarla. Fakat üçlü paket aldığınız zaman, yani 30 gün boyunca kullanabileceğiniz üçlü sensör aldığınız zaman 8700 liraya geliyor. Her ne var ki her halükarda Dexcom G7'nin günlük kullanım maliyeti 290 TL'ye kadar dayanıyor. Libre 3'e geldiğimiz zaman Libre 3 ben yurt dışından kullanıyorum özellikle. Yurt dışından getirdiğim Libre 3'leri kullanıyorum. Libre 3'le ilgili özellikle yurt dışı fiyatları 75 dolar civarlarında, yani bugün 2600 lira civarlarında olduğunu varsayabiliriz bizim paramızdan. Fakat bazı batchlerde problem olduğunu program uyardı ve her seferinde her sensörü o batchlerin içerisinde olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor kullanmaya başlamadan önce. Buna geldiğimiz zaman bu cihazların şeker ölçümleri sonuç nazar itibariyle doku içerisinden yapıldığı için kanınızdan ölçtüğünüz glikoz değerleriyle aralarında 10 dakika gibi bir fark oluyor. Dexcom G6 ve G7, belki G7'yi kullanmadım ama G6'da kalibre etme özelliği vardı. Yani kan değerinize göre 10 dakika bekledikten sonra çok hassas bir ölçüm yapmak istiyorsanız sensörünüzü ayarlayabiliyordunuz. Ama tahmin ederim G7'de bu özellik ortadan kaldırıldı. Artık her şey otomatik olarak kendi kendine kalibre ediyor. Cihazı taktıktan sonra 12 saat içerisinde özellikle Libre kan glikoz değerlerinizi kanınızdan da kontrol etmenizi özellikle sizden istiyor. Aralarında tabii ki çok hassas, yani birebir aynı tutması imkanı olmuyor. Muhakkak aralarında %10-15'lik bir fark olabiliyor kan glikoz değerlerinizden cihazınız arasında. Bu da demektir ki CGM sensörünüz 115 ölçüyorken kan glikoz değerleriniz 100 çıkabiliyor. Yani çok önemli bir fark yaratmıyor. Ama genellikle benim Libre 2'de özellikle birbirine çok yakın, yani %3-5 farklılıklarla değerleri alabildiğim çok rahatlıkla olabiliyor. İkinci soru ise şu, nasıl takıyorsunuz, acıtıyor mu canınızı, içinde iğne var mı gibi filan. 3 milimetre bir plastik iğne olduğu için bu sensörleri kolunuzun arka bölgesinde kullanabiliyorsunuz. Kolunuzun arka bölgesinde bir kere yapıştırdıktan sonra esasında süresi boyunca 10-14 gün boyunca kesinlikle hissetmiyorsunuz. Ve belki çok az bu çakma deniliyor. Çakma işlemini yaparken ismi kötü geliyor kulağa ama çakma işlemi, yani vücudunuza sensörü yapıştırırken diye onu düzeltelim. Vücudunuza sensörü yapıştırırken çok hafif iğnenin girdiğini, yani bir aşı olmuş gibi çok hafif iğnenin girdiğini hissedebiliyorsunuz ama ondan sonra 14 gün boyunca genellikle hissetmiyorsunuz. Kas geliştirme sporlarıyla uğraşıyorsanız bazı zamanlarda sadece o bölgedeki kaslarınıza yük verdiğiniz zaman bazen sensörü doğal olarak hissedebiliyorsunuz. Ama günlük yaşam standardınızı ve kalitenizi kesinlikle etkileyecek bir alet değil CGM'ler. Bunları söyledikten sonra basit olarak özellikle Freestyle Libre'den başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor ve iki parçadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi Freestyle Libre iki parçadan oluşuyor kutuyu açtığınız zaman. Birincisi çakma işlemini gerçekleştireceğiniz veyahut da vücudunuza yapıştıracağınız çakıcı olan malzeme. İkincisinde vücudunuzda kalacak kısmının oluştuğu kap. Açıyorsunuz.
Açtıktan sonra burada çok net olarak her ikisinin üzerinde ne şekilde koyacağınızı koyabilmeniz için gerekli şeyleri görüyorsunuz. Üzerine koyduktan sonra bastırıyorsunuz. İşaretli yerine bastırdıktan sonra üzerinde zaten talimatlar çok fazla, çıkartıyorsunuz ve çakma işlemini yapmak için getiriyorsunuz. Ondan sonra benim üzerimde takılı bir tane olduğu için size sadece göstermek için yapıyorum. Çok ufak bir 4 milimlik ince iğneyi getirip kolunuzun arkasındaki yumuşak bölgeye, uygun bulduğunuz yumuşak bölgeye çakıyorsunuz ve vücudunuzda artık sensör kalıyor. Gördüğünüz gibi bu Libre 2 idi. Libre 3 sensörüyle ilgili ise ülkemizde satılmamakla birlikte artık ikinci parça çıkmıyor. Yani iki tane çakma aparatı ve iğne farklı şekilde gelmiyor. Gördüğünüz gibi artık birinci parçanın içerisinde her şey hazır geliyor ve vücudunuza direktman aplikasyonunu yapabiliyorsunuz. Kullanımı çok çok kolay. Sadece duş aldıktan sonra kuru olması ve alkollü veyahut da imkan varsa kolonyalı bir bezden uygulama yapacağınız yeri silinmesini tavsiye ediyorlar sensörlerin kullanımından önce. Bunları söyledikten sonra CGM'nin bana kattıkları ve kattıklarıyla ilgili önemli bilgileri sizden kısa da olsa paylaşmak istiyorum. Daha önce de sizden paylaştığım Jesse'nin kitap özetinde de sizlerden bahsetmiştim. Benim hayatıma önemli bilgileri CGM sayesinde kendi vücudumun tanımasıyla ilgili önemli bilgilere sahip oldum. Bunlardan en önemlisi yemeğe başlamadan önce muhakkak bir yeşillik tüketmek ve ondan sonra yemeğe başlamak gerçekten kan glikoz değerlerinizin hızla artışını engellediğini gördüm. Onun dışında önemli bilgilerden spora çıkmadan önce veyahut da spor yaparken benim kendimle ilgili hipoglisemim de olduğu için, yani hızlı düşüşlere vücudum meyilli olduğu için 80'in altında bir değerle spora başlıyorsam muhakkak ağzıma basit bir kuru meyve veyahut da çikolata gibi bir şey atarak başlamam benim kan glikoz değerlerimin çok aşırı düşmesine ve bunun sonrasında da aşırı tüketime, karbonhidrat ve şeker tüketimine yönlenmemi önledi diyebilirim. Bu sırada size bir kontrol mekanizması oluyor. Kontrol mekanizması olarak yediklerinizi daha dikkatli ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısımla ilgili bilgiyi vermem şart. Dexcom'un arayüzü Libre 2'ye göre biraz daha iyi. Yani kullandığınız program, sizin kan şeker değerlerinizi takip ettiğiniz program arayüzü biraz daha user friendly diyelim. Ama gördüğünüz gibi Libre'de de çok fazla aralarında fark yok. Libre 2 ile Libre 3'ün arasında ise sadece not almak istediğiniz zaman sensöre telefonunuzu yaklaştırmanız gerekiyor. Anlık glikoz değerlerinizle beraber not almak istiyorsanız, yani belirlemek istiyorsanız veyahut da programa yazmak istiyorsanız. Ama onun dışında kan glikoz değerlerinizi anlık görebiliyorsunuz. İstediğiniz grafiğinizi devamlı takip ediyorsunuz.
Bu programların ek bazı uygulamaları var. Libre'ninkinde Libre Link diye sizden başka birisi, doktorunuz veyahut da bir yakınınız sizin şekerinizi takip edebiliyor 5 dakikalık aralıklarla. Dexcom'da aynı şeyler geçerli. Her ikisinin de çok detaylı rapor alabilmenizi sağlayan, burada linklerini koyuyorum aşağıya. Özellikle CGM'leri kullanmaya başladıktan sonra 3 gün içerisinde artık değerler oluşmaya başlıyor. Çok detaylı raporlama yapabilmeniz için her ikisinin de ayrı bir programı var. Kalorilerim olarak bizim hedefimiz ikinci versiyonda bu cihazları da artık bizim programımızdan beraber sizin entegre edebilmeniz. Kan glikoz değeri grafiklerinizi tükettiğiniz hangi gıdaya hangi tepkiyi verdiğini görmenizi kolaylaştırmak amacıyla artık versiyon 2'de kalorilerim uygulaması olarak biz de bu cihazları entegre edip yediklerinizden kan glikoz değerlerinizi anlık karşılaştırmanızı sağlayabilmek hedefimiz. Kilo ve obezite mücadelesinde kişiselleştirme için önemli atılmış adımlar diye duyuyorum ama teknoloji sürekli değişiyor. Sürekli yeni bilgilere sahip oluyoruz. Sağlıklı olduğunuz, mutlu olduğunuz kilonuza kalabilmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.